Yıllardır tartışılır. Önce medya sermaye yapısının denetim altına, hatta kısıtlamalar altına getirilmesi gerekir. Ardından Türkiye'de gazetecilik alanındaki sendikasızlaştırma ve örgütsüzleştirmenin önüne geçilmesi gerekiyor. Bakınız, Çalışma Bakanlığı'nın her ay yayınladığı 6 ayda bir yayınladığı Ocak ve Temmuz istatistiklerinde Türkiye'de sendikalaşma oranları veriliyor. 08 basın yayın ve gazetecilik iş kolunda Türkiye'de toplam 95 bin, aşağı yukarı bir sayı vermeye çalışıyorum. Toplam 95 bin kişi çalışıyor. Yaklaşık %10-11 oranında bir sendika üyeliği var. Bu toplam içerisinde ne kadarının gazeteci olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü iş kolunda başka sektörlerden çalışanlar da var. Türkiye'de ana akım medyada toplu sözleşme yok. Toplu sözleşmenin olduğu pek çok yer örgütlenme hakkına saygı duyduğunu beyan etmiş işverenlerin yönettiği, işverenlerin sahip olduğu yerler ya da gazeteciler tarafından kurulmuş yerler. Dolayısıyla bu kadar örgütsüz bir alanda, özellikle de çalışma ilişkileri itibariyle sözleşmelerin yapılmadığı bir alanda, yapılsa dahi sendika üyeliklerinin engellendiği bir alanda, engellenmesi dahi toplu sözleşmelerin yapılamadığı bir alanda gazetecilerin meslek değerlerini ve özlük haklarını savunması mümkün değil. Medya sermayesinin önce denetim altına, sonra kısıtlama altına belki alınmasının ardından bu alanda, yani gazetecilerin örgütlenmesi alanında yapılması gereken şeyler var. Ortadan kaldırılması gereken engeller var.